Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu karakteri nasıl yaptım? Yani bu zaten biliyorsunuz bu yüz altmış beş Roblox diyor ama bunu bedavadan da yapabilirsiniz. Bedava yapmak için arkadaşlar en birinci size göstereyim. Kendi bak siz kendi karakteriniz var ya. İşte mesela nasıl yapacağız onu diyorsunuz. En birinci geleceksiniz. Karakterleri tıklayacaksınız arkadaşlar. Karakterlerden hemen hemen bak. Hemen aşağı aşağı bakın bakın. Bu Danny'yi alın. İstiyorsanız Danny'yi zaten bilenler var. Ama sonraki karakterini bilmiyorum. Danny'yi bak. Bastım. Atılıyor bak. Danny. Bak bu karakteri alacaksınız. Ya bu ne? Bunu aldıktan sonra arkadaşlar hemen karakterlerin yerine giderim. Bunu böyle yapalım. Hemen Danny'yi silelim arkadaşlar. İlk de bu ne lan? Heh. İptal et diyelim. Heh. Bakın bakın. Bakın bakın. Alta gelin. Sizi göstereyim yani. Hemen özelleştire gelerek bu karakterin almasını <clears throat> diyorsam derlerden gelip bak Cilt Leaf Woman alıyorsanız arkadaşlar. Bak şimdi nasıl yapacağım. Kafa ve videoda geliyorsunuz. Siz burada korkmayın yani. <laughs> Yok da zaman. En birinci bunu koymalısınız. Sonra bunu. Sonra Danny. Tamam mı? Sol bacak falanları da hemen şunlardan koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu. Ama bunu kıyafet nasıl giyindireceğiz diyenler de pazar yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Pazardan hemen kıyafete basıyorsunuz. Kıyafetten gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan istediğinizi giyindirebilirsiniz. Mesela bu e, bunu çok giyindir giyindirmeyin böyle kısa pis yani iyi kalmıyor. Onun yerine arkadaşlar siz e, bunlardan giyindirebilirsiniz mesela. Sizin bilirsiniz yani bunlara istediğiniz yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar ve bay bay.